Yutuber Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Minecraft e, macera haritalarının yeni bir bölümüne, yeni bir sezonuna hoş geldiniz. Ve oynayacağımız harita Felaket. Yani ismi Felaket. Diyor, e, oyunun macera modunu al. Tamam, dur. Ölünce keep inventory. Aldın mı? Spawn point. Game mode bir. Korkuyorum biliyor musunuz? Bot da çıkabilir, güvenemiyorum. Evet, dediğim gibi yanlış yapmış arkadaş. Spawn point aldı. Şöyle çoğu map'te de karşılaşıyorum zaten. Komut bloklarında şunu koymanıza gerek yok. Onu da söyleyeyim. Ee, zaten komut bloğu adı üstünde. Büyük ihtimal bu da aynen. Aa, tam bakmıyorum oraya, bakmıyorum. Hemen ilk başa alayım. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Rahat olun, ben bakmıyorum. Heh. Tamam. Tamam, çalışıyor. En az üç kişiliktir diyor da herhalde o en az bir, ha, en, en az birmiş. Tamam. Dediğim gibi yine bir hata, neyse sıkıntı değil ya. Eşyaların gitmemesi için keep inventory, Game mode sıfır yapayım. Keep inventory, spawn point, normal mod alır, macera modunu alır. Merhaba, öncelikle haritaya hoş geldin. Haritada en az bir, en fazla üç kişi kişilikti. Umarım haritada eğlenirsiniz. İyi şanslar demiş. Şöyle yapayım, tamam. Kuralları okumadan başlama. Kurallar çok basit. Blok kırma, hile yapma ve de bütün sandıkları araklama. Yeterince eşyan olacak zaten. Haritanın hikayesini oku. Sen bir şehir yıkıntılarından inşa edilmiş küçücük bir köyde yaşıyorsun ve avcılıkla para kazanıyorsun. Bir efsaneye göre GLaDOS adındaki bir ruh şehri e, yıktı ve köyünüze böyle kuruldu. Şimdi sizin köyünüzü yok etmek istiyor. Onu durdur. Ve başla. Oo. Kendi text pack'inden dolayı kasıyor herhalde. Bak bu Chester galiba. Heh, tamam, Chester'de item varmış, güzel. Yok, değiştirmeyeceğim, kalsın.
Ee, görev kitapçı, görev kitapçı. Tamam. Ee, üç kişilik demişti hatırlıyorsunuz. Ondan dolayı bunlar var. Ve şunu açalım ya bakalım. Ne diyor? Görev bir, kendi dükkanından e, dükkanına ve ardından dört numaralı eve ve Cafer'in Cafer'in zırhçı dükkanına uğra. Tabi onlarla konuş. Dükkanda biraz et al. Sırasıyla dört nolu ev ve zırhçı dükkanına git. Tamam. İlk önce bunu yapıyoruz. Bir uyuyalım. Bir buraya spawn point çeksin. Yapacağın yataklara. Tamam. Evet. Minecraft'ta klasik bir bak. Neyse, sıkıntı değil zaten. Ne diyor? Kendi dükkanına ve ardından dört numaralı eve uğra diyor. Not ev, not ev, not ev, not ev. Kendi dükkanım yazıyor değil mi lan? Ev. Buraya da dükkanlar yaptı herhalde. Ev. Ev. Cafer'in zırh dükkanı belli zaten. Et dükkanı. Ee, ahır. Şu da bizimki herhalde. Balıkçı. Oğlum bizim dükkan nerede? Kendi dükkanına ve ardından dört numaralı eve uğra diyor. Ama bir dakika dur. Şurada bizim dükkan bile olabilir bak şu anda. Onu düşünüyorum. Kasma ne olur. beş numaralı ev. Bizim dükkan hangisi? Ben onu çözemedim. Bir kil çekelim de. Al işte nerede dottu. Ev diyor. Kendi dükkanını ve ardından dört numaralı eve diyor da. Kendi dükkanım yok, ben bulamadım. beş numaralı ev. üç numaralı, iki numaralı, bir numaralı, dokuz numaralı ev, sekiz numaralı ev. Abi dört numaralı ev yok. Yani neden böyle bir şey oluyor? Dolce'nin havlaması. altı, yedi, tamam. yedi, beş, dört işte lan. <laughs> Dibimdeki eve gitmemişim ha.
Sağ ol yavrum, bu kara günlerde bana yardım eden tek sen varsın. Kara, kara günler mi? Hayırdır bilir teyze. Söyleyenlere duymadın mı yavrum? Kara günler gelecekmiş, yıkım ve felaketler olacakmış. İçinden konuş. Ve insanlar bir tuhaflaşıyor artık. Sen nasıl bir teyzesin? Bir şey var mı teyze sende? Teyze sömürüyorum, huzura bakma. Oo. Lan hiçbir şey yokmuş ha. Teyze git evini temizle Allah aşkına. Bu ne hal? Bu ne hal? Kendi dükkanımı bulamadım. Kusura bakma. Ee, ve Cafer'in zırhçı dükkanına uğra. Tamam. Bence şurada benim dükkanım. Ulan avcılık diyor. Neyse bakarız ya. Herhalde oraydı bizim dükkan. Neyse. Cafer'in zırh dükkanı. Ee, tamam gittim lan zırhçı dükkanına. Aa. Bak şunu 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 alırım. Şunu almam. Niye aslında bunlar kesin boyalıdır var ya. Hangisi Dia? Tamam tamam bunları ellemeyeceğim. Dia değil hiçbiri. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Olacak mı merak olan. Çok merak ediyordum ve oldu. Neyse hadi. Tamam. Bir şeyler bir taşla şey yapabilirsin. Sanırım balıkçı dükkanının arkasında mağaraya gir ve kasabanın tarihinde yazılı olanları öğren. Mağaraya git, kütüphaneye ulaş demiş. Balıkçı dükkanının arkasındaki mağaraya gir. Balıkçı dükkanı, et dükkanı. Et dükkanı bizim herhalde. Şura bizim dükkan herhalde. Et dükkanında patates. Bence de çok zekice. Alev bir mi? Yanacağız mı lan bunu yiyince? Çok merak ediyorum. Niye alev bir şey basıyorum o zaman? Ver şu biftekleri. Tamam. Bunlarda içinde bir şey vardır kesin. Yokmuş. Balıkçının arkasındaki mağara. Balıkçı anında mağara. Canım acıttı bu. Ve gizli saklı şeyleri öğren diyor. Avcımla ben yürü. Ne diyor? Spawn point yap ve yolunda devam et. Tamam. Yapılmaz bak bu. Bu yapılmaz işte.
Allah'ım gidin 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 gidin, ne olur gidin, ne olur gidin. Demir düştü. Git. Fırlatıcı yok. İyi. Boşmuş. Demirler. Oo, alırım bir daha. Ama tabi. Nereye alıyorsun? E zıplayamam. Zıplasam. Aa, zıplanabiliyormuş. Ben niye zıplanamıyor dedim. Korkuyorum. Kağıt diyor. Örümcek ağı diyor. Bunları almayayım ya. Chest'teki her şeyi sömürme demişti. Kütüphaneyi bul demişti. Tamam, bulduk. Efsane. Köy efsanesi. Uzun zaman önceki bir portal varmış. Bu portal insanlar ve ruhlar dünyasına bağlarmış. Bir gün GLaDOS adındaki bir ruh insanların ruhlarını oldukça daha güçlü olabileceğini keşfetmiş ve sadece alfaların insan ruh karışımı açabileceği portalı alfalardan birine kandırıp açmış ve bir şehri yıkmış. Bir gün onun geri döneceği ve alfaları yok edeceği söylenir. Çünkü sadece alfalar onu yenebilir. At beğen. Üçüncü görev. Efsane, efsane okuduysan eğer ne yapman gerektiğini biliyorsundur. Hayır mı? Sadece git ve bilgiyi, bilgeyi gör. sekiz numaralı evde oturuyor. sekiz numaralı eve git, bilgeyle konuş. İşler güçler. Açım la ben. Yeme. Karpuz ne arar la pazarda? Karpuz ne arar pazarda? Spam. Bak bak çakallar. Yalnız bir yerde açılıyor. Bir dakika. Pistolla bir yere itiyorlar pistol. Bence şeydir o. Devrenin oradadır. Hani. Artist mi? Artist ne ararla pazarda? Ben öyle bir şey görmemişim. Tavuk git. Ah, inek görünce dayanamıyorum. Kaç numaralı eve git diyordu la? Dolce sus Allah aşkına. sekiz numaralı eve git diyormuş. Çiğ inek eti diyor. Çiğ inek eti ne ararla pazarda? Eh. Tamam. sekiz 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 şu. Ne diyor? No bir, a, sekiz şu. yedi bu. sekiz şu. Şu. sekiz mi la o dokuz mu? Görülmüyor ki. Yine görünmüyor. sekizmiş. Ra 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 ra. Bu, bu da açılmıyor. Ulan hiçbiri açılmıyor ki bunlar.
Sana sen bir olacaktı. Şu köy efsanesi gibi gerçek mi? Gerçek olup olmadığını kimse bilmiyor yavrum. Ama söylenenlere göre buralarda bir portal var. Ve ruhlar dünyasına açılıyor. Ancak dikkat et. Portala giden yol tehlikelerden oluşuyor. Bir sürü tuzak var. Şuradaki nilüferleri takip et. Karşına çıkacaktır. Sandığımdaki eşyaları alabilirsin. Sana yardımım dokunur. Sağ ol emmi. Yumurtayı bırak, bunu bırak, bunu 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 bunu, bunu bırak, bunu bırak. Elman kalsın. Ee, o zaten var. Okları ver, ok kullanmayı severim. Şunu ver. Şunu da al. Şöyle yap. Gördüm o sıfır F P S'i. Kaçıncıdayız? dört. Ee, bilgeli konuşacağın yapacağın ilk şey göle gitmek olmalı. Balıkçı dükkanındaki teknelerden alabilirsin. Nilüferleri izle, portalı bul. Portalı açıp ruhlar dünyasına geç. Balıkçı teknesi yaz mı gelecek? Açıl lan kapı. Oo, tek atıyormuşum lan. Dur bak, Survival Games'te denerim bunu. Neyse arkadaşlar, geliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.